Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız diyorum ve bugünkü videoma geçiyorum. Arkadaşlar bugünkü videomun amacı aslına bakarsanız sizi birazcık bilgilendirmek ve uyarmak üzerine. Yani biliyorsunuz Bitcoin dün akşam, yani bugün sabah dün akşamdan itibaren birazcık geriye çekilmeye başladı. Hafta sonunda rekor tazeledik, 62 bin dolar seviyesine geldik. Fakat şu an an itibariyle baktığımda 56 bin dolar civarında. Şu an için bu seviyede herhangi bir tehlike var mı? Hep bahsettiğim gibi yani 53 bin doların altına inmediği sürece bir sıkıntı yok. Hep zaten sürekli 55 bin dolar seviyesinde iyi bir destek buluyor. Fakat şöyle bir şey var. Yani Bitcoin'in bu şekilde düşmesiyle birlikte bildiğiniz üzere altcoin'ler yerle bir olmuş durumda. Hepsi yerlerde sürünüyor, birkaç tanesi hariç. Çok son 2-4 saatlikte baktığımda ontoloji bir aykırı bir yükseliş gösterdi. Bu arada ontoloji tutan bir takipçim vardı. Onun da birazcık gözü aydın diyorum. Muhtemelen zararını birazcık daha minimize etmiştir diye düşünüyorum. Yani bu şekilde Bitcoin'in düşüşüne aykırı hareket eden bir iki tane coin'imiz var. Ama bunun dışında arkadaşlar dikkatli olmamız lazım. Yani düştü diye her coin'i almayın. Yani benim size bu konuda diyebileceğim aslında, yani kendim için söylüyorum, kendim aldığım için söylüyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilginiz olsun diye söylüyorum. Mesela Aave 362 dolar seviyelerine kadar indi. Yani buralardan alınabilir Aave. Yani çünkü şöyle bir şey var. Bitcoin'in birazcık yükselişiyle birlikte 420-425 dolarları görecektir. Bu da fena kazanç değil aslına bakarsanız. Onun dışında başka ne alabiliriz diye düşündüğümde Chiliz birazcık şey yapmaya başladı. Yani bir zemin oturtmaya başladı. 4.50'ler, 4.55'ler Chiliz için alınabilecek makul seviyeler gibi duruyor. Çünkü mutlaka tekrar 1 dolar zirvesini test edeceğini düşünüyorum. Ki özellikle 17 ve 19 Mart tarihlerine dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu tarihlerde Chiliz'de bir hareketlenmeler görebiliriz arkadaşlar. Yani sizi uyarmamdaki olay şu. Bitcoin şu an düşüyor. Sebebi nedir? Teşvik paketi onaylandı. Piyasaya sürülecek. Tabii piyasalar hareketlenecek. Haliyle bunun için şimdiden birazcık böyle yüklü yatırımcılar kar almaya başladılar. Ben açıkçası Bitcoin'in buradan çok aşağı düşeceğini düşünmüyorum ama yani böyle sınıra yaklaştığı zaman her zaman dediğim gibi elle tutulur coinlere yanaşın.
Mesela şu an Holo dün bayağı bir yükseliş gerçekleştirdi hafta sonu Holo'da. Birazcık şov yaptı. O da bir zirve oluşturdu. Şu an biraz tepede. Holo için de birazcık dinlenmesini, bir yerde bir stabilizasyon oluşturmasını beklemenizi tavsiye ediyorum. Aceleci olup da ya zaten yükseliyor hani trene nereden binersek binelim hiç kardan şey yapmayalım yani taviz vermeyelim derseniz bir nebze yanlış bir hareket olmuş olabilir arkadaşlar. Yani bırakın birazcık durulsun, bir yerde şöyle bir stabil kalsın, bir desteği oluşsun, oradan da bir kuvvet alsın. Sonra zaten yükselecektir, oradan alın. Yani Holo'da dediğim gibi zaten geleceği olan bir coin, uzun vadede sizi üzmeyecektir. Ama kısa zaman içerisinde dar alanda alım satım yapacak arkadaşlar için böyle bir nacizane tavsiyede bulunmak istedim. Yani arkadaşlar şu an aslında baktığınız zaman olumsuz bir hava yok. Tamamen Bitcoin'den kar realizasyonu yapılıyor şu an. Yani nedir? Her zirveyi yenilediğinde bu tarz düşüşleri yaşıyoruz zaten arkadaşlar. Yani daha önce de yaşadık. Şimdi de yaşıyoruz. Bitcoin'e bağlı olarak altcoin'lerimiz zaten çöküşe geçiyorlar. Buralar bizler için alım noktaları ve benim size önerim şu. Mesela örnek veriyorum. Şimdi karşımda bakıyorum şöyle. Yüzlerce coin var arkadaşlar. Yani şöyle çeviriyorum bakın, yani 560, 600, 800, 1000'i geçiyor yani. Bir dünya coin var. Bunların hepsini takip etmeniz, hepsinden kar alma peşine koşmanız çok da mümkün değil. O yüzden kendinize projesine inandığınız güzel coinler belirleyin ve bunları yakın takipte tutun arkadaşlar. Yani buranın desteklerini, dirençlerini artık nasıl derler gözü kapalı öğrenmiş olursunuz. O zaman yani işlem yaparken birazcık da içiniz rahat olur. Acaba buradan düşer mi, çıkar mı ya da hani geçmişini bilmiş olursunuz bir coin'i takip. Yani scout gibi olun. Belli coin'lerin scout'unu yapın. Onların dışına mümkün olduğunca çıkmamaya çalışın. Bu coin'leri de projeleri düzgün, geleceği olan, sizi geriye düşürdüğü zaman eksiye aldığında bile içiniz nasıl artıya çıkacağız yani bir sıkıntı yok diye içinizi rahat ettirecek coin'ler olsun arkadaşlar. Çünkü bu piyasada bu şekilde düşüşler, yükselişler oluyor. Düştüğü zaman strese girmemeniz için bu yolu izlemenizi tavsiye ederim. Bu akşam için diyeceklerim bunlar. Aslına bakarsanız bugün video çekmeyecektim ama yani böyle bir durum söz konusu olunca sizlerle bu endişelerimi paylaşmak istedim.
Umarım dikkate alırsınız. Siz de kendi akıl süzgeçinizden geçirir. Kendi aklınıza yatan en mantıklı pozisyonu alırsınız arkadaşlar. Eğer ki kafanız karışıksa, ne yapacağınızı da bilmiyorsanız uzak durun arkadaşlar. Sıkıntı değil. Bir bakın Bitcoin bir şey yapsın, yolunu bulsun, durulsun. Ondan sonra zaten yukarı doğru hareket yaptığı zaman altcoin'ler de hareketlenecektir. O zaman daha berrak sularda yüzmüş olursunuz. Sizin için daha güzel bir hareket olur. Yani bu da bir seçenek. Dediğim gibi arkadaşlar, bunu sizin tamamen inisiyatifinize bırakıyorum. Benim bu akşam sizlere diyeceğim, aktaracaklarım bunlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.